Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar canlar. Şurada bir iki yeşil domates olan domatesler de kızarmış.
Kedi bile almış.
Kaan'la domates topluyor. Değil mi oğlum? Bir iki yanık.
Oğlum üzümlerin üstüne atma. Ezilir.
Ney?
Üzümler mi?
Üzümler
He, üzümler ezilir oğlum.
Tamam.
Bu da yanmış babası.
Onları annen yıkasın da yeseniz ya.
Özlem.
Çaldın mı?
Üzümler de yuda yensene yavrum.
Yo.
Size sakladık onlar için yiyeceğimiz diye.
Çekeceğim ben.
Yemedik bile hali.
Çekeceğim.
Ne diyeyim?
Çekeceğim ben.
Karpuzu diyeceğim.
Karpuz mu getirdin? Ye oğlum ye.
Sen
Kaan suyla oynama bak. Ali sen miydin?
Dede.
Kaan, Kaan oğlum seni zannettim.
Abi bunları soyacağım dede. Temizleyeceğim bunları.
ha, domates de bu yanmaz.
Ah biber şimdiden gözümü yaktı ya, yemedim bile.
Ne oğlum?
Biber.
Biber mi?
Biber acı değil ki. Niye yüz gözünü yaksın?
Kaan üçkağıtçılık etme Kaan.
Değil mi ya?
Ulan saymış domatesler. Yine de var da o şuraları aldım güzel domates.
Güzel olacak. İşte susuz kaldığından yanmış.
Melemene katarım. Melemene katarım, bir şey olmaz. Şu otları ne aslında bu yıl bakamadım Ali.
Bu yıl baksaydık şu asmalar şuraya ağırdı hepsi.
Aynen aynen baksana.
Ben korkuyorum ya, böcek böcek var ya.
Şunlar şöyle. Ya.
He.
Onlardan.
Böcekten niye korkuyorsun oğlum? Böcekten korkulur mu?
Bademi gördün mü Ali? Badem
Gördüm badem kocaman olmuş.
Daha demin böcek soktu da o yüzden.
Ya ot, yolduğun otları öyle şeylere atma ya.
Atayım yere atayım. Kaan'ım. Burada da domates var. Getir yavrum.
Anneanne çok
Oğlum ağır nasıl kaldırıyorsun sen?
Getir kuzum, burada da var domates. Getir. Kaan.
Gitti.
Anne.
Getsene la. Ne diyeyim?
Bunu çekeceğim.
Bir kilo kadar.
Güzel miymiş karpuz?
He.
İyi, iyi afiyet olsun yavrum.
İyi, afiyet olsun.
Asmanın dibine vardıysa şu şeyin pırasanın dibine tak da. Bu pırasayı biraz seyreteyim de Ali. O da kışa kadar azıcık büyüsün bu. Ali bir tecik bir domates nerede var bak bak. Bak. Görüyor musun? Bak. Bir tecik burada var bir tek domates olarak, başka yok.
He.
Aha de şurada bak. Bak görüyor musun?
Kavunun tadı yok.
Bunları nereden aldık biliyor musun? Biberine, e, biber fideleriyle aldıydık.
Hayır.
İki kök mü ne?
Domates almadım, inat etme.
Onlar onlar aldıydım ben.
Hiç domates almadım. Biber aldık patlıcandan. Benimle kandıramazsın.
İki kök aldım, iki kök.
Hiç almadık. Yalan konuşma bana. Hiç koka mokan almadım. Bunu şeyden diktim getirdim. Aldım.
Yok başka.
Dede.
Derli değil mi?
Benim kılıfımla senin kılıfın aynı.
Ona Uy, burada da derli var tertemiz.
Sinek girmesin içeri. Hadi koy. Gel. Biberler var aslında.
Ali ben bir şey biliyorum.
Nerede buldun? Uy at onu at, ver bana.
Biliyorum.
Aa ben de derli buldum.
Derli
Ben şunları,
Toprak.
taş oğlum.
şunları bir hortumla yıkayıp geliyorum.
Obsidyen bulursak var ya Minecraft'ta.
Çocuklara yıkayıp geliyorum, tamam mı?
Biz açık boyuyor.
Tamam.
Toprak biraz yardım gel.
Keçem bir aklını buluyor.
Ne buluyorsun?
Altı.
Altın.
Altın mı?
Ha.
He. Altın set yapacağız.
Altın.
Altın zırh yapacağız. He.
Dede altın bulursak <laughs> takarlar.
Tarak değiştiriyoruz.
Gülcan'a veririz.
Gülcan teyzemize takacağız o yüzden. <laughs> Uy, değerli mi? Değerli değil mi?
Bak kim burada değerli taş var benim.
Ha? Oy hayır, o, onu çalmadı değil mi? Oradan.
Ana soğan. Dede.
Geldim oğlum.
Toprağın üstünde soğan buldum.
Üzümleri aldın mı, verdin mi çocuklara?
Kovaya koydum ya.
E iyi yapmışsın.
Kovaya, kova dedi de şeye koydum.
Dede toprağın üstünde bunu buldum.
Bunları yıkayacağım. Bunları yıkayayım.
Dede bu böyle duruyordu ben de bak.
Ha, üstünü batırma da şunları yıkayayım da.
Sarımsak oğlum.
Bak sarımsak.
Sarım.
Ne? Sarımsak mı bak?
Bunu da yıka hadi.
Nerede buldun lan?
Toprağın üstündeydi.
Toprağını.
Bunu da yıkar mısın taşımı?
Taşını da. Dur.
Değerli taş buldum.
Gerçekten sarımsakmış lan bu.
Bakayım değerli taşına neymiş? <laughs> Yumurta lan o.
Güzel.
Güzel mi oğlum?
Kaan. Al oğlum bunlar annen doğrasın güzelce. Tut yavrum. E şurada sar.
Kaan gitti. O olmaz ya. Ha şey.
Şuranı alırız ya, niye olmaz Ali? Yok işte yeriz niye?
Arkadaşlar olmayınca yine de kokusu aroması.
Yani olsun bir şey olmaz. Kokusu aha ya baksana yine bir şey olmaz. Tut burada sulansın. Ben de şurada bir sulayayım iyice.
Ağaç dibine at, sulansın güzelce.
Hani
Şunun otunu alayım ben bir.
ben o havuç mu ot mu Ali bilmiyorum ki ben.
Ot ot.
Alabilirsen al, ben bir iki tane yoldum ama.
Sanki şunlar kereviz gibi Hatice.
Tezde buldum tezde.
Bilmiyorum ki neymiş.
Anneanne.
Şunlar kerevize benziyor bak.
Bilmiyorum, olabilir mi?
Anneanne şunları da yıkabilir misin?
O ne yapacağım yavrum o da işte.
Taşları boyayacağım.
Taşları boyamacılık yapacağım.
Onu eve götürtmem Kaan.
Taş boyama he?
Annem.
Eve götürtmem. Haberin olsun.
Burada oynarlar.
Burada oyn burada oynayabilirsin de.
Burada oynayacağım.
Dur oğlum. Heh. Şu onları koy annene.
Aferin benim oğluma.
Hadi yavrum. Doğrasın annen yeri. Kovayı. Hadi oğlum.
Aslan oğlum benim. Aferin.
Ben şuralara bir suluya koyayım. Tamam.
Tamam.
Ecik ben bir pırasa alacağım hızlı. Tamam. İyi, iyi.
Hatice ne güzel olmuş, gördün mü? Bak. Bak bak betona yürüyüşüne bak şu otların. Çimlerin.
O sinek beni kaşındırıyor.
Bak bak. Seni sinekten kaçındırmıyor. Otu sevmiyor.
Vallahi yok. Ha, ben onu kokusunu da sev.
Bak bunun içinde biberlerin bile olmuş bak.
He, biliyorum da o beni kaşındırdı hali.
Hı hı.
Ha deme lan sus. Bana ha deme lan. Ben şunu şey etsinler de şuraya şöyle şunlardan dur. Beş tane dursun önünde.
Dede değerli taş işte.
Şunlardan alayım da. Oo.
Sula da ondan sonra yok. Sula sula.
Onu değil, fidalayacağım şöylecik sık ya.
He.
Kışacacık büyüsün bari.
Tamam işte sula ondan sonra çek. Öyle hep kopar. Kuru kuru toprak kuruyken çekme diyorum.
Ben de diyeyim ki fidalamaya bunu yemeye alıyorum bunları. Fidalamaya buraya ayrı alacağım.
Tamam işte. He tamam.
Fidalayayım da büyüsün diye. Şu şöyle olsun kışacık büyüsün de. Tamam mı? Güzel ben fidalayayım. Pek zor.
Değerli taşlar. Değersiz. Değersiz.
Onu versene. Şu siyah bir tane siyah ver. Kaç para karşılığında verirsin? Beleş. Abi indirimi. Tamam.
O, bu obsidyen de olabilir.
Ney?
Ha işte. Obsidyen. Doğal taş.
<laughs>
Olabilir vallahi bak. Çok benziyordur.
He.
Keskin mi?
Gidip yıkayacağım.
Değilmiş ya.
Evet,
Ayağımı sulamak istiyorum. Tezektir arkadaşlar.
Ay çok kırmızı. Çok güzel baba. Şu hali bile.
Kızım onlar sulansaydı koca koca olurdu.
Çok da güzel kokusu.
Kokusu güzel de tadı nasıl? Kavun yiyen var mı?
Doğa. Bazen çok güzel oluyor kokusu.
Seninkiler toprağa böyle maşallah güzel işiyor.
Oha, gerçekten taş buldum.
Oynamayı seviyorlar. Annem orayı çizme öyle.
Yer
Hayır oraya kırma oğlum.
Tamam.
Evet oğlum.
O köpük o şey tuğla taşı oğlum onu yerine götür hadi oğlum.
Tamam.
Hadi aslanım benim aferin.
Dede, ayağımı sulamak istiyorum. Taşı suluyordum.
Ayağını sula.
Sonra ayağımı suladım, rahatladım.
İyi sula da gel hadi.
Ha. Aslanın dibine varmış, dibine bak ha. Oğlum.
Üstümü çıkartabilir miyim? Altımda atlet var siyah.
Ha.
Sen bilirsin.
Tamam.
Şu şeye varmış mı? Ha.
Nereden bileyim?
Yok daha varmamış.
Varsın da şuralarda su yapacağım.
Varmamış varmamış. Arkadaşlar böyle bir on günden anca gelebiliyoruz. Burada güzelce sulandı mı?
Ne şey varmış.
Özlem.
Ayvamız da bayağı büyümüş arkadaşlar bu sene.
Aha.
Çatıya doğru gidiyor maşallah.
Oh. Rahatlatıyor.
Oğlum suyla oynama yeter kalan.
Tamam.
Hasta olursun oğlum. Sıcakta da fazla durma güneşte. Pek sıcak tamam mı oğlum?
Aşırı sıcak.
Aslan oğlum benim.
Ondan değil. Sıcakta çalışıyor mu ondan terliyor.
Yok vallahi ondan. Sen
Arkadaşlar, Hatice Hanım evde hastaydı buraya gelince. E ne biçim dikiş bu?
öyle bir
Çoğu yüzünde kalmış.
aman yeter, toprak atacağım. Üstüne toprak saçacağım.
Üstüne.
Evet.
Ora bayır, su yetmez ki oraya.
Buradan koyacağım. Buradan.
Geldi.
Buradan koyacağım.
Geldik iyi de çok sıcak.
O kadar diktiğim daha neyime yetmiyor o kadar.
Sıcak değil mi oğlum?
O kadar umudum da yoktu benim dikmeyen.
Her yerimi ıslatmak istiyorum. Dedi,
Böyle şuradan toprak atacağım alıp alıp.
dede bir dahaki gelişimizde yedek kıyafet getirip bizi ıslatırsın.
Niye ıslatayım oğlum seni duru dururken?
Şu, şu yanına bir şu şeye at. Bak da. Şu.
Çiçeklere mi?
Ee, ona doğru da gidin ona.
E önce oraları ıslatıyorsunuz, oraya nasıl geçilecek şimdi?
Pırasalara bilmiyorum ki. Toprak yapmışlar.
Neyse.
Yapacak bir şey yok. Duyuyor musun?